İçeride bir bulutların beyazını, bir de şu Meret'inkini özlemişim.
<laughs> Dur be abi. Biz seninle daha çok kafa çekeceğiz birlikte.
Yiğidim, bu avukat tutmalar, sofra donatmalar falan. Sana içeride de söyledim. Pek aklıma yatmadı bu iş.
Ya abi bak sabıkalısın. Yani sen de biliyorsun artık gümrüğün kapısından içeri giremezsin. Çoluğun var, çocuğun var diyorsun. Onlara nasıl bakacaksın peki parasız?
Benim içeri bir daha girmeye niyetim yok Yiğit.
Ya bak tamam. O yüzden bana tek yapacağın şey hangi kamyon kaçta geliyor, ne getiriyor onu söylemek. Başka bir şey değil, gerisi bende. Bak gerçekten temiz iş. Risk yok.
Yahu bir dur. Nefes aldır. İki saat olmadı içeriden çıkalı. Ya biraz düşünelim işin eğrisini doğrusunu.
Ha şöyle. Bak bizde teklif var, ısrar yok.
Eh, sağ olasın dostum.
Ne demek abi?
Konuştuğumuz iş için ben seni ararım. Biraz etrafı koklayayım. Eski arkadaşlarımın ağzını arayayım. Ben seni sonra ararım. Hadi eyvallah.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Paramız olunca da mesela bana şimdi sokakta çalgıcı parçası diyorlar. Ama o zaman müzisyen diyecekler.
Hatta adına müzik okulu bile açacaklar. Adı da Zengin Ender Taşkın Sokak Musikisi Konservatuarı.
Oğlum paralanınca her akşam başka bir yere eğlenmeye gidelim.
Mahvolduk diyorum. Hep senin beceriksizliğin yüzünden.
Biz gideceğiz abi, Zeliha'ya sözüm var.
Şöyle güzel bir gitar alırım.
Bana babanızı geri getirecek mi onca altın ne işe yarar?
Şöyle güzel bir yıldız anahtar alayım mı? Altın kaplama.
Neredesin oğlum sen? Bak yeni evimizde ilk soframız, sen ortada yoksun.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.